Başlangıçta her şey kadındı.
8 Mart 1857 yılında ABD'nin New York kentinde eşit işe eşit ücret talep eden, insanca koşullarda yaşamak için mücadele eden, grev örgütleyen
Sorunların yalnızca suretlerine karşı değil, esasına karşı da mücadelenin günüdür.
Yani isyan günü.
Konuştuğumuz zaman korkarız sesimiz duyulmayacak diye.
Sözümüz küçümsenecek diye.
Ama sustuğumuz zaman da korkarız.
Öyleyse konuşalım daha iyi.
Bağıra çağıra haykır, esaret zincirini kır.
Dünya kadının emeğiyle özgürleşecek.
Yên ku ji kargehan, ji kolanan, ji şevan, ji rojan bernadin em in.
Erkek egemen kapitalizme isyan edenler.
Teknik personeliz, 4C'liyiz, ücretliyiz, geçiciyiz.
Eşit, özgür, laik, demokratik, barış içinde bir ülke için
İş yerlerini de, sokakları da, geceleri de gündüzleri de terk etmeyenleriz.
Atamamızı yapmayarak hayallerimizi çalmak isteyenlere karşı geleceğimize sahip çıkanlarız.
Doğum ve ebeveyn izinlerinin artırılması için mücadele edenleriz.
Cinsiyet eşitliğini savunanlarız.
Eşit temsiliyet talep edenleriz.
Hukuksuz ihraçlara karşı inatla, umutla yaşamı var etmeye, üretmeye, dayanışmaya devam edenleriz.
Gava ku hûn jiyana xwe de wekheviyê û azadiyê bibînin, bibihîzin û tam bikin. Hûn tu carî dev ji wekhevî û azadiyê bernadin.
Tüm çocuklar için ücretsiz, ulaşılabilir, ana dilde, nitelikli, kamu kreşleri ve kamusal eğitim isteyenleriz.
Akademide ve yaşamın her alanında kadını, bilimi, iş güvencesini yok sayan karanlığın katlettiği kadınların sesi olmaktan vazgeçmeyenleriz.
Özgürlüğümüze, haklarımıza, geleceğimize, hayallerimize sahip çıkanlarız.
Sen, ben, biz birbirimizin çaresiyiz.
Bizler kadınlar olarak yaşamın her alanında dünyanın tüm renkleri, dilleri ve sesleriyle var olmaya devam edeceğiz.
Vardık, varız, var olacağız.
Söz de bizim, ses de bizim, hayat bizim.
Kadınların en temel sorunu olan eğitim konusunda toplumsal cinsiyet eşitliğine dayalı kararlı bir devlet politikası uygulanmalıdır.
İstanbul Sözleşmesi yaşatır.
Eşitlik, özgürlük ve barış için.
Daha özgür bir yaşam isteğinden.
Geleceğimizden, mücadelemizden.
Hayatımızdan ve haklarımızdan vazgeçmiyoruz.
Susmuyoruz. Korkmuyoruz.
Aşağı bakmıyoruz.
Kimsenin namusu olmayacağız.
Biz özgürlüğümüze, hayallerimize, geleceğimize, haklarımıza sahip çıkanlarız.
Hayatlarımızın her alanında uygulanmaya çalışılan kadın düşmanı politikalara karşı susmayacağız.
Esnek ve güvencesiz çalışmaya hayır.
Bedenim ve kimliğim benim özgürlüğümdür.
Geceleri de sokakları terk etmiyoruz.
Patriarkal düzene karşı her zaman sokaklardayız.
Gücümüz birliğimizdir.
Kadınlar isyanda.
Söyleyecek sözümüz,
değiştirecek gücümüz var.
Söyleyecek sözümüz, değiştirecek gücümüz var.
Söyleyecek sözümüz, değiştirecek gücümüz var.
Biz istersek dünya değişir.
Yaşasın 8 Mart Kadınların Uluslararası Birlik, Mücadele ve Dayanışma Günü.
Alanlarda, sokaklarda, iş yerinde, sendikalarda mücadelemizi büyütüyoruz.
Kadın emektir.
Kadın üretendir.
Kadın dayanışmadır.
Jin ked e. Jin hilberîner e. Jin parazvan e. Jin evîn e.
Jin rûmet e. Jin azadî ye. Jin berxwedan e. Jin jiyan e.
8ê Adarê pîroz be.
Jin bingeha jiyanê ye. Ji bo jiyanek afirîner bijî 8ê Adarê.
Jin jiyan azadî.
Eşit, özgür ve şiddetsiz bir yaşamı emeğimiz ile birlikte inşa edeceğiz.
Kadın mücadelesi yaşam mücadelesidir.
Yılın sadece bir günü değil, yaşamın her alanını 8 Mart'a çevirmek için mücadele ettik, ediyoruz ve edeceğiz.
Yaşasın 8 Mart.
Yaşasın 8 Mart, yaşasın kadın dayanışması.
Gün bizim, isyan bizim.
Jiyana me, nasnameyê me, bedena me, yê me ye. Bijî 8ê Adarê.
Yaşamımız, kimliğimiz, bedenimiz bizimdir. Yaşasın 8 Mart.
İnadına isyan, inadına isyan, inadına özgürlük.